Meksika'da çölde yetişen bir tür kaktüs var. Bu kaktüsün yapraklarında ipeksi bir iplik var ve ipekten daha pahalı bir kumaşın yapımında kullanılır. Bir gün bir iş adamı bu kaktüslere yatırım yapmaya karar verir. Büyük bir fabrika yapar. Kaktüsleri orada daha çok, daha bol yapraklı yapmak için her türlü fedakarlığı yaparlar. Kaktüsleri bol vitaminler ile zenginleştirilmiş gübrelerle, gıdalarla beslerler. Çabaları sonuç verir ve daha iri ve yaprakları daha büyük kaktüsler elde ederler. Sıra yaprakların içindeki iplikleri toplamaya gelir. İlginç bir olayla karşılaşırlar. Hemen hemen tüm kaktüslerde bu iplikler kaybolmuştur. Yapraklar daha iri olmuş ama içlerindeki iplikler kaybolmuştur. Buna bir türlü anlam veremezler ve iş adamı büyük bir zararla fabrikayı kapatmak zorunda kalır. Ama olayın sebebini öğrenmek ister ve bu merak ile yaşadığı bu sorunun peşini bırakmaz. Amerikalı bir bitki biyoloğu ile anlaşır. Bitki biyoloğu çöle gider, bu tür kaktüslerden birinin yanında çadır kurar ve bir iki ay kaktüsü gözlemler, inceler ve sonuçta bir rapor yazar. Raporda şu ifade yer alır. Bu ipliklerin ortaya çıkma sebebi çölün çetin ve zor koşullarıdır. Siz bu kaktüsü rahat bir ortamda yetiştirmek ile bu yeteneğinden mahrum etmişsiniz der. Aynı kural çocuk yetiştirirken de geçerlidir. Çocuk yetiştirirken eğer ona kötülük yapmak istiyorsanız her türlü istediğini verin. Eğer ona iyilik yapmak istiyorsanız bırakın sorunlarını kendisi çözsün.